Evet, hepinize merhaba diyerek yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ee, şimdi burada Peynirci Baba var, abim var. Ee, bir de Kırmızı Bahçe, yani manav e, tipi e, öyle bir yer var. Önce Kırmızı Bahçe'den aldıklarımı göstereyim. Şöyle domates aldık. Miray elmalı pasta çekmişti canı. Şöyle elma aldım. Şöyle şeyli elmalardan. Şöyle azıcık şey, küçük şey salatası olur ya. Dur şöyle açayım da göstereyim. <clears throat> Şöyle salatalık aldık. Burada havuç ve burada da karnabahar var. Ee, şöyle patates aldık. Evet, sebzeyi özlemiştim. E, pırasa da alacaktım ama pırasalar hiç güzel değildi. Az kalmıştı zaten. Şöyle iki bağ ıspanak aldım. Ispanağa bayılırım. Pırasaya da keza öyle. E, sonra şöyle soğan aldık. Burası Kırmızı Bahçe. Kırmızı Bahçe'den aldıklarımız e, söyleyeyim. Kırmızı Bahçe'den aldıklarımız altmış yedi lira tutmuş. E, sonra Peynirci Baba'yı göstereyim. Bismillah. Şöyle e, ev yufkası deniyor. Hani ince şeyli oluyor. E, şöyle fıstık ezmesi aldık. Şöyle daha mı iyi görünüyor? Evet, fıstık ezmesi aldık bir paket. E, bu eşimin sevdiği e, ezine peyniri. O ezine peynirini çok seviyor. Herkesin sevdiği peynir zaten farklı oluyor. Şöyle e, top peynirlerden aldık. E, şöyle köy peyniri aldık. Köy peynirini kızartmasını seviyoruz biz. Ee, eğer bir gün yaparsam da çekerim inşallah. Şöyle koyayım. Bir de yeşil zeytin aldık. Ee, yeşil zeytin aldık. Ve şöyle de hamburger ekmeği BİM'den almayı unuttum. Şöyle iki paketi hamburger ekmeği aldık. Onun fişini de hemen söyleyeyim. Ee, Peynirci Baba da yüz lira tutmuş. Ee, şimdi geldik şeye, ee, BİM'e. Adlarını da unuttum. O kadar <laughs> gezdik ki. Ee, şimdi şöyle bir tane Fairy aldık. Bulaşık makinesi için. Ee, şöyle ters tuttum. Ee, Domestos aldım üst kat için. E, alt kattakiler daha var. Ee, şöyle parlatıcı. Şöyle üçlü oluyor BİM'in. Ee, ıslak mendili adını da söylemedim. Şöyle mısır.
Şöyle buğday nişastası, tatlı toz biber, şöyle iki paket margarin, ee, sonra şöyle kaşar peyniri, e, Aknas Bim'in, ee, sonra salça, şöyle de e, biberiye turşusu. Hani top biberler oluyor ya, ondan. E, eşim de seviyor bunu. Batuhan da seviyor. E, şöyle hamburger köftesi oluyor. Güzel oluyor. Bu hamburger ekmeğini de zaten onun için aldım. E, Miray'ın falan canı çektiğinde çocukları böyle pratik olarak hemen yapılır diye. Şöyle Dost'un süzme peyniri. Bu peynir çok güzel oluyor BİM'in. Biz severek tüketiyoruz. Şöyle bir paket boncuk makarna. Şöyle e, acı baharatlı Grax, acı Grax. Miray Hanım'ın sevdiği Nesquik'ten aldık şöyle. Şöyle iki paket pudra şekeri aldım. Çünkü artık kurabiyeler yapıp yapıp atacağım. Tabii Bim'in fişini de hazır elime gelmişken söyleyeyim. dört yüz yetmiş sekiz lira tutmuş BİM'de. Ee, şöyle bir tane e, kahve aldım. E, garnitür aldım bir tane. Ee, şöyle acı biber turşusu aldım. Ben de bunu daha çok seviyorum. O top olan da çekirdek daha çok olduğu için onu çok fazla sevmiyorum. Bunu daha çok seviyorum. Şöyle şu BİM'in çikolataları çok hoşuma gidiyor benim, hobi tipinde. Ama hobiden daha uygun tabii fiyatı. Ama güzel oluyor lezzet olarak. Ee, şöyle pirinç aldık. Efsane baldo pirinç. Yani BİM'in pirinci efsane oluyor hakikaten. Şöyle puding. iki paket kakaolu puding. Şöyle iki paket çubuk kraker. Şöyle e, iki paket almıştım ama şimdi bir paketini göstereyim. E, krem şanti aldım. Şöyle V I P kahve aldım. Şöyle Dost'un kremasından. Sonra e, karabiber. Bu neydi? Susam. Kornişon turşu. Şöyle getireyim. Evet. Şurada da şöyle kaldırayım. Şöyle toz şeker. Evet. Şimdi şöyle ballı gevrek. Çocuklar seviyor. Bunu ben de çok seviyorum ballı gevreğini. Sade olanı değil bu. Ballı mısır gevreği. Corn e, Flakes'in. Çok da güzel oluyor tadı. E, şöyle akşam bile yiyorum yani. Normalde hani kahvaltıda falan şey yaparlar ya, ben öğlen, akşam ne zaman canım çekerse yiyorum kendimde. E, makarna bir paket daha. E, burada e, krem şanti, e, sufle yapacağım. Onun için şöyle suflelik çikolata aldım.
Ee, şöyle iki paket tombi peynir aromalıymış. Fıstık aromalı olsa daha güzel olurdu ama ondan yoktu. Ee, neydi? Hamur kabartma tozu dışında değiştirmişler. Şöyle şekerli vanilin aldım iki pakette. Bu halleyi seviyorum ben. Bir tane de halleyi aldım. Böyle insanın böyle canı bir şey yemek istemediğinde veya karnı hafif acıkır gibi olduğunda güzel oluyor yani. Hindistan cevizi, susam, yağlı gevrek. Buna eşim bayılıyor. Ben bazen hani misafirler gelir ansızın hani diye çayın yanına bir şey çıkarırım diye böyle şeyler alırım. Ama bizim evde anda hüp gidiyor. <laughs> Şöyle tereyağı aldım. Şöyle iki pakette, evet devirdi. Şöyle iki pakette tost ekmeği aldım. Hemen şuraya geçelim. Bunları da hemen dolaba atmam lazım. Şöyle patates aldık. Dondurulmuş. Şöyle yumurta. Bunu şöyle koyayım. Ondan sonra şöyle bir, iki, üç. Bir paket de burada var. Dört pakette sütümüz var. Hoppa. Şöyle bir paket ve ikinci paket milföyümüz. Koyacak yer de bulamıyorum. Evet. Şöyle bir paket patates daha çıktı. Deviriyorum. Hızlı hızlı çektiğim için şu anda biraz. Ş-, em, tuz. Ne söyleyeceğimi de unutuyorum. Makarna. Kısırlık bulgur. Şöyle mercimek. Şöyle bulgur ve ay un, unun ağzı mı açık? Şöyle Bim'in ununu bilirsinizdir. Şöyle bir tane de un var. Üç tane de ekmek var. Herhalde hepsini gösterdim. Toplamda ne kadar tutuyor hepsi? E, dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz seksen desen yüz bu. E, yüz bu ne yapar? dört yüz seksen, beş yüz seksen, e, beş yüz seksen, altı yüz yetmiş, altı yüz seksen civarı bir şey tutuyor herhalde. O kadarlık alışveriş yapmışız. Hani başlığa tam yazarım. Şu anda tam küsuratları hani toplamadım. Evet, e, aldıklarımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.